Şimdi e, Erzurum'da e, üniversite okudum biliyorsunuz. Erzurum'a ilk sene gittiğimde e, yani canım çok sıkılıyor, ne yapayım, ne edeyim diye e, arkadaşlar da falan da yok. Hani daha ilk zamanlar olduğu için arkadaşlar da daha edinmemişiz. Edinmediğimiz için e, canım çok sıkıldı. Erzurum'da Atlama Kulesi diye bir dağ var. Ya dedim ki şuraya çıksam ne olur? Hay, he- heyecan var, gençlik ateşi derken aldım çantamı, tek başıma yola çıktım. Meğerse gittiğimde Erzurum'un en tehlikeli dağlarından biriymiş. Tüm tinerciler herkes oradaymış. Neyse aldım dağımı. O zaman da iPhone dört isim vardı. Fotoğrafımı çekiyorum. Güzelce eğleniyorum. <laughs> Keyfim yerinde. En sonunda dağın tepesine öyle böyle çıktım. <laughs> Dağın tepesine öyle böyle çıktım. <laughs> Ee, çıktıktan sonra fotoğraf çekiyorum tek başıma. Bir baktım ki arkada bir tane köpek sesi geliyor. <laughs> Fotoğraf çekerken fotoğraf çekerken ee, dedim ki hani köpeği de ekrana alayım ki ee, köpek şey yapmasın.
Ha.
Hani o da kamerada olsun.
Yani.
Aynen öyle.
Evet.
İşte köpeği tam ekrana alacağım derken ee, köpek bir baktım ee, bir havladı. Köpeğin tam böyle telefonun flash sesi açıldı, açıldıktan sonra bir baktım en az on tane, ben diyeyim on, sen de on beş.
Abi.
Bir değil, <laughs> iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, <laughs> altı değil, yedi değil, sekiz değil, inan ki. Yemin ederim en az on tane, ya düşün yani en az on tane köpek.
Ha.
<laughs> En az on tane köpek, bir baktım hep birlikte ayağa kalktılar. Ayağa kalktılar. Ayağa kalktıktan sonra Allah'ım Memo dedim. İlk defa orada ölümün korkusunu hissettim. Neyse telefonumu cebime, cüzdanımı önüme aldım. Ondan sonra e, çanta, <laughs> çantamı bağladım. Ne oldu biliyor musun? Ondan sonra e, eşhedü, eşhedü getirmeye çalıştım. Eşhedü, eşhedü, eşhedü dedim. Baktım devamı gelmedi. Unuttum. Korkudan eşhedü'yü unuttum. Sonra Yasin dedi. Bir baktım <laughs> Yasin devamı yok. Yasin'in devamı yok. Sonra çantamı bağladım. Ya Allah dedim, kaçmaya başladım. Vallahi de billahi. <laughs> Korkudan kaçtım. <laughs> Sonra bir kaçıyorum. on beş tane köpek bir dağın başında tek başına bana saldırıyor. Yani koşuyor. Onlar koşuyor, ben koşuyorum. Neyse bir baktım ki benim e, İstanbul'da bir arkadaşım vardı. Pitbull'u vardı. Pitbull'u vardı. E, Pitbull'u hani o bana bir şey demişti ki köpeklerden kaçmayacaksın. Kaçtığın zaman köpekler de seni kovalar. Ben de bir anda on beş tane köpek beni kovalar.
Vallahi.
<laughs>
Bizi bizi acıdır ya. Ya.